Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Afife hak ettiği cezayı çeksin diyenler aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve hep birlikte sayımızı görelim. Esaret dizisinin yeni bölümünde Hira gün geçtikçe Orhun'a aşık olmaya ve ona güven duymaya başlıyor. Çünkü Orhun'un Sahra için yaptıklarını gören Hira onun çabasını fark edecek. Bu durum Hira'da da değişimlere yol açacak ve Orhun'un bir şansı daha hak ettiğine karar verecek. Ancak ilk adımı atan kişinin Orhun olması gerekiyor. Çünkü Orhun bu adımı atmadan Hira duygularını belli edemeyecek. Hiç beklenmedik bir anda Hira ve Orhun aşkı yeniden alevlenecek. Afife'nin tüm planları boşa çıkacak. Hangi kötülüğü yaparsa yapsın Orhun ve Hira'nın aşkını bitiremeyecek. Gerçekler ortaya çıktığında Afife konaktan kovulacak ve sokaklarda yaşamaya başlayacak. Ancak Hira Afife'ye acıyıp ona yeniden bir şans tanıyacak. Bu süreçte Orhun, Hira'nın Yekt ile ortak hareket ettiğini öğrenecek. Gerçekleri anladığında Hira'nın kendisini aldatmadığını fark edecek ve Sahra'yı araştırmaya başlayacak. Orhun, Sahra'nın kendi kızı olabil- olabileceğinden şüphelenip D N A testi yaptıracak. Sonuçlar doğrulandığında büyük bir pişmanlık yaşayacak ve Hira'dan af dileyecek. Bu af dileyişle birlikte Hira, Orhun'u affedecek ve yeniden evlenecekler.